Bu şey değil mi? Videoyu daha çok seni koymam için yaptığın şeyler.
Güzelliğinden gözlerimi alamadığım, içimi titreten aşkımla devam ediyoruz inşallah.
Oğlum bu adam yolu bilmiyor galiba. Bir sağ yapıyor, bir sol yapıyor.
En ayrı trende.
Evet. Şimdi normalde bütün video falan hazırlandı. Şöyle üstü yukarı baktığımda biz ne yapmışız, nereye gitmişiz falan filan pek anlaşılmamış. O yüzden önden bir açıklama yapayım. Bursa il çapında düzenlenen bir program var. Şehri Yar diye. Ve okul olarak buna katılıyoruz. 5 tane okul var. Fen lisesi var, İmam Hatip liseleri falan filan. Bugün de başka bir okulun projesi vardı. Öyle. Ben tam bilmiyorum, izleyin işte. Bu arada bayağı eğlenceli video oldu ha. Hadi izleyin hadi. Hadi sustum ben, hadi izleyin. İç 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 iç.
İşte kafir. Daha çok içersen daha çok içerim.
Daha çok iç. Bitirmezsen anan baban ölsün.
Sen ne ayak?
Konuşma yapsana şöyle bir.
Evet sevgili arkadaşlar.
Bir dakika. Sevgili muhteremler.
Biraz açık kalmış önüm.
Namahrem namahrem.
Olmaz, şu montumu çıkartabilirim.
Saygısızlık olmasın. Ceketimi çıkartabilir miyim?
Tabii lütfen.
Arkadaşlar biz derviş ve halkız.
Evet çocuklar, biz bir aileyiz dedim, tamam para isteyecek.
Biz gidiyoruz.
Nereye?
Gezmeye ben de bilmiyorum.
Gerçekten biz nereye gidiyoruz?
Ne gerizekalı bir durum.
Yunus Emre'nin mezarlığına gidiyoruz. Tamam, şimdi ona bakarak bir açıklama yap şimdi bize.
Çocuklar merhaba.
<laughs>
Bakayım. Kılıfa bak. Oğlum yazmıyor ki. Nerede yazıyor lan?
Abi seni gördükçe bir balık geliyor aklıma ya. <laughs> Şu anda balığı koydum mesela. <laughs> Hüseyin bir daha baksana bir. Yine balık koydum şu an. <laughs> Arabada gaz pedal. Dur dur göster bir.
Eyvah.
Hoş geldin. Tamam. Buradayız. Hop. Görmüyorlar galiba hala. <laughs> Bir daha balık koydum.
Kaybım var, giden herkese saygım var. Susup efkara daldım.
Aga 3 aydır tatlı yemedim, tamam mı? Az önce 6 tane çikolatalı poğaça yiyip geldim. Şu an enerjim had safhada.
Ne yapacaksın? Libidon yüksek mi şimdi senin?
He? Aga ne yapayım, 7. yesem kolesterol olacağım. Olmuyor.
8 falan?
8'i denemedim daha. Denesem düz duvara tırmanırım aga. Kaç kişiyiz biz?
20. 21. En arkaya alırsak ne yapabilirler ki?
Aga çantaları hep bırakalım.
Nereye?
<laughs> Yapsana onu. O fotoğrafı bulursam koyacağım bu arada. Bir...
Bugün türbe geçseydik
Yunus Emre'ye gideceğiz. Ha öyle mi oluyor?
Herkes hiçbir şeyden haberi yok.
Bu arada bize nereye gideceğiz diye söylenmedi.
Tayyare merkezine gideceğiz diyorum.
Boyunu <laughs> göremedim orada, böyle çekti.
Sen balık köpek.
Dayı kameraya demin delici bir bakış attım, bir ara izlersin onu.
Bir daha at. <laughs>
Anladın mı Kerem?
Bak sana yine balığı koydum bu arada.
Baki.
Evet. Oha ne ara.
Sen gay misin?
Niye kaçıyorsun Allah aşkına, bizim 5 tane videomuz var böyle.
Bize gider gibi törene gidiyoruz. Peki.
Bir de türbeye bizi götürüyorlar ya, o da sıkıntı. Ekip ateist dolu. <laughs> Nesin aga?
Aga ben hiçbir vokalistim şu an.
Hiç yanlış anlama da şu an ben bir daha balığı koydum.
Şaka kanka. Şaka yaptık.
Zorba olma. Balık ol.
Doğayı sev, balıkları koru.
Yap balık bir bakışı. Arkada da korkma. Girsene, korkma. Korkma.
Korkma.
Bir şey diyeyim mi? Savaşa gidiyoruz.
Yani cihata gidiyoruz şu an.
<laughs> Bir selam deyin ama hocam. Selam. Hadi beyler top oynuyoruz. At at. Gel gel.
Tofaş Fen'le aynı otobüsteyiz. Hiçbir farkımız yok. Onlar inek gibi çalışıyor. Biz buradayız.
Adamlar bizi 5 kişiyle karşılıyor. Biz 20 kişiyle gidiyoruz. Galiba farkımız bu.
Ordu gibiyiz aga.
Balığı bir daha koydum.
Ne diyorsun be ablacım be abi.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Şöyle bir etrafı göstereyim. Bu ne ya?
Baki'nin her şeyi video çekmesinden çok bıktık arkadaşlar.
Bana ne amına?
Herkes bindi falan. Hala çekiyor ve fotoğraf çekemedik. Bozuk sayfa çubuğu almış.
Buradan bir özenti geliyor. Of, köylü geldi.
6, 8, 10, 12, 14.
Bir şey sorabilirim. Köylü milletin efendisi diyorlar. Doğru mu?
Aga ben de köylüyüm ve efendiyim.
Doğru. Kesinlikle.
Doğru.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş. Bu ülkenin.
Şey, ben bir su alabilir miyim? Hostes. <laughs> Beyler tamam. Anadolu olduğumuzu belli etmeyin.
Ayarlayacağım.
<laughs> Şu an patates çuvalı gibi duruyorsun ha.
Sensin o. Sırf bana onu söyleme diye montumu değiştirdim.
Hala öylesin. Eğer bulursan bizim bir tane fotoğraf vardı ya, senin böyle sadece yanakların gözüktü, onu koyacağım. Hadi, evet. Koydum. Ya onu koyacağım ya da seni de balık yapacağım.
Hayır, o balık şeytan.
O zaman sana başka bir şey bulacağız. O göbekli zaten sana bir yakıştı ha.
Hüseyin şunları dene bakayım. Şu öndeki şeyleri dene, şunları dene. Şu ekranları dene bakayım ne olacak. Bildiğim bütün tuşlara bas. Nereden çıktı o? Koltukları gırgırlıyor. Mantıklı bu arada.
Kafanı gırgırlayalım mı?
Ne kadar mantıklı.
Çok gırgır yaptınız yeter.
Oo, çok kötüydü bu.
Çok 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 kötü.
Çok çok kötüydü bu. Çek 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 çek. <laughs> Ayıp değil mi?
Bir de böyle çek ya. Oraya bakayım çek ya. Story atacağım, çok güzel çıktığımı düşünüyorum.
Çıkmadım.
Nasıl ya?
Nasıl ya?
Nasıl ya?
Çığlıklarını duyabiliyorum. Daha bir dur lan, daha başlamadı bile, ne midem bulandı. İyi miydi?
Eğer bir daha Luna Park'a gideceksek şunu bindireceğim yanıma. Şununla. Şu permalıyla.
Permalı. Buna bence...
Hocalarım bize bakıyor.
Ne kadar komik.
Kart basıyorlar galiba. Akın.
Bu Barcelona benim tanıdığım Barcelona değil.
Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de.
Eski bu. Bir de eskide.
Nerede eskide?
İki videoda vardı.
İki videoda yoktu ya.
Var.
İlkinde mi? Olmuş mu? Dön.
Bakışları nimet.
Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var. Aklıma aldın sen. Aa. Bakışları nimet nimet. Bir daha baksana.
Belki de.
Balık.
Kimler kimler var.
Aklıma aldın sen. Ver geri ne olur ne olur. Hüseyin sana bir şey diyeceğim ama şaşırma. Balık koydum.
Tamam. Şaşırmıyorum artık.
Altını tavuk yap bunun kafası.
Yapma yapma yapma. Gelin dedikodu yapalım lan.
Edepsiz bir teklif aldım. Ben de bu edepsiz teklife gittim.
Oğlum bu adam yolu bilmiyor galiba. Bir sağ yapıyor bir sol yapıyor.
Neredeyiz?
Teleferiğe doğru gidiyoruz işte.
Neredeyiz?
El Fatiha.
El Fatiha.
Geldik mi acaba?
Ağır yaşamlar.
Aga bir daha yapsana o. El Fatiha.
El Fatiha.
Of erkek ya. <laughs> Abi oradan tek başına.
Aşağıda mezarlık var. Bu adamı niye buraya gömmüşler?
Tam böyle yaptı.
Azalmış.
Oğlum bak onlar kediyi seviyor. Bizim de kedi sevmemiz lazım.
Kaçtı bize. Bak onlara yanaştı. Biz de mesela
Aga.
Kavimler göçü başladı kanka.
Aga tarikat oldu, şeriatın.
Kişi gelmişler ya.
Güldürdü orada dua esnasında.
Hangisi?
Beyza.
Ya Baki. Bunlar bana laf duruyorlar.
Gözlüklü olan çocukla siz de.
Ama bir şey diyeceğim. Otobüste acilen yer kapmamız lazım. 60 kişi geldi bunlar. Bizim otobüs durmuyor şu an. Kardeşim ayakta mı gitmek istiyorsun?
Tekrar sefalar getirdiniz. Allah nasip ederse 14 Nisan Cuma günü de bize misafir olacaksınız.
Mevla'ya duacıyım. Derdim vardır. İnilerim.
Allah belanı vermesin senin ya. Biraz bakıyorum. Bak sana yine balığı koydum bu arada.
Bilmişim dünya halini. Terk ettim kıyı halimi. Baş açık.
Biz de yapacağız ha bu arada. Biz de yapacağız. Balık işte. Bak buraya bir. Balık.
Ki sana benim olamasan da.
Oğlum burada oturmak istemezsin bu arada. Gece saat 2 bir bakıyorsun manzaram bu. Ben geldiğimde buradaydı. <laughs> Düşürdüm şunu ya.
İnşallah biraz daha geç gelir.
Herkes bir anda arabada gaz pedal yapıyormuş.
Aha çingene patladı.
Çingene patladı. Aklıma direkt o şahıs geldi. Devasa. Burası siyah cam, buradan görmezler bizi.
Baki gitti. Aşk tellam. Aşk tellam gitti.
Bir label C5 alabilir miyim?
Yayını terk ediyorum, yeter artık.
Level C5.
Allah. Salıncak yok. Hey yavrum hey be. Bak bak.
Bak bak. Bak bak.
Bak şimdi şov geliyor bak, şov geliyor bak. Tuna Tavus geliyor bak.
En ayrı trende.
Evet. Bir daha be. Umarım izlerken zevk almışsınızdır. Fazla uzatmayacağım. Görüşürüz. Abone olun ha.